Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere hava kaynaklı ısı pompası dış hava sıcaklığına bağlı kapasite değişimi ile ilgili bir video çekiyorum. Bu videonun ülkeme ve meslektaşlarıma ve izleyen kullanıcılara, yani tercih etmek isteyen müşterilere faydalı olmasını gönülden diliyorum. Hava kaynaklı ısı pompası Ege taraflarında, Antalya taraflarında çoğunlukla kullanılmakta ama kış ayı çetin geçen yerlerde pek tercih edilmemektedir. Isı pompasının kullanılmasının amacını basit bir dille ifade edecek olur isem, ortalama olarak 1 kW, şu 1 kW elektrik enerjisi kullanır iken, 1 kW elektrik enerjisi kullanır iken ortalama olarak kalitesinden kalitesine değişiklik gösterir. 3 kW, 3 kW veya 4 kW, şöyle 3-4 kW arasında ısı veya soğutma üreten cihazlardır. Ne oluyor? Tabii ki bu 1 kW enerji harcar iken 3 kW üretemez. Yani bu enerji kuralına aykırı düşündüğümüz zaman. Ama öyle değil. Aykırı değil. Burada sıkıştırılmış gazı kullanıyor. Çevrimini kullanıyor. Ya nasıl bir deodorantın içinden gazı sıktığınızda hava soğuyor ise ya da bir deodoranta hava bastığınızda deodorant ısınıyor ise bu sıkışma ve genleşme oranını kullanarak, yani dışarıdan enerji emiyor, içeriye taşıyor ya da dışarıya enerji atıyor, içeriği soğutuyor. Yani bunun gibi soğutucu gazı kullanarak da bu iş yapıyor. Avantajlı olan tarafı bu. Yani biz bir kava elektrik harcar iken, şurayı bir farklı renkle yapayım. Ortalama olarak yapamadık. Neyse, önemli değil. Ha, şurayla yap. 1 kW enerji harcar iken 3-4 kW ortalama olarak ısı ya da soğutma alıyoruz. Bu teoride budur. Gerçekte nedir? Bunu diyagramlar üzerinde inceleyeceğiz. Avantaj işte şu oluyor. Siz 1 kW elektrikli ısıtıcı harcasaydınız 1 kW faturanız gelecekti. Ya da 4 kW ısıtıcı ihtiyacı olan yere 4 kW elektrikli ısıtıcı koysaydınız 4 lira gelecekti örneğin. Ama 1 kV'lık ısı pompası koyduğunuzda 1 lira geliyor ama 4 liralık yeri ısıtıyorsunuz. Avantajı bu oluyor. Şimdi bakalım kış aylarında neden avantajlı değil, bunu incelemeye çalışalım. COP değeri dediğimiz şey şurada. COP dediğim değer, COP olarak ifade edilen olay bu aslında. Yani şurada 3 olayını ilk önce 3 ne demek? 1 kV, yani şurada 1 kV harcar iken 3 kV ısıtma veya soğutma üretiyor anlamına geliyor. COP değerini müşterilerimiz veya meslektaşlarımız bu anlama geldiğini anlasın. Enerji verimliliği olarak da bilebilir. Şimdi bu 3 olayını anladık. Şimdi ısıtma şu an şekilde Avrupa'da bir cihazın Wolf markasını da söyleyeyim. 8 kV'lık bir ısı pompasının diyagramlarını görüyorsunuz. Şimdi bu 8 kV'yı neye göre belirliyorlar? İlk önce onu tespit etmeye çalışalım. 8 kV'yı gördüğünüz gibi, bu arada şurayı ikiye böleyim. Şu şekilde iki tarafı da ayrı ayrı anlatalım. İkisi de aynı yere ait aslında. Karışkanlık olmasın. Şimdi burada 8 kV'yı işaretleyelim. Gördüğünüz gibi 8 kV burada. Peki bu 8 kV'yı dış hava sıcaklığı kaç iken veriyor? Bunu çoğu firma açıklamıyor. Ama Avrupa'da gördüğünüz gibi kataloglarında bunlar mevcut. Türkiye'de bunu açıklayan firmalar var mı bilmiyorum. Ben hiç denk gelmedim. Tabii ki araştırırsak belki gelebiliriz. Bunu Avrupa'daki bu Wolf marka 0 derece için belirlemiş. Gördüğünüz gibi 0 dereceyi gidiyorum, dokunduruyorum. 8 kW bir ısı üretebiliyor 0 derecede. Ama bu cihaz eksi 10'a düşerse, bakın eksi 10'a düşerse bizim hedef sıcaklığımız ne olsun? Yerden ısıtma için 45 derece olabilir. 45 derece için bakın şuradan 10'dan 10 dereceden 10 dereceden gidip 45'i birleştirdiğimizde 6.1 kW üretebiliyor. Gördüğünüz gibi kapasite düşüyor. Şimdi bu cihazın bir de elektrik verimlerini inceleyelim yan tarafta. Ona göre devam edelim. Eksi 20'de ise burada 4.1 kW'lara düşüyor. Ve sıcaklık da sıkıntıya girebiliyor. 55, 45, 35 derece olarak seçenek sunmuş. Şimdi burada bir de şöyle bakalım. Yani yaktığı elektrikle ilgili bir yorum yapalım. Mesela 0 derecede 0 derecede Bizim hedef sıcaklığımız yerden ısıtma olduğu için 45 olsun. 45'e gittiğimde, bakın 45'e gittiğimde 0 derecede COP'si 2.7. Ama 35'e gidersem COP'si daha da yükseliyor. Yani verimliliği. Burada 45 derecede bu şekilde. Eksi 10'a gitti. Eksi 20'ye gittiğimde, eksi 20'ye gittiğimde 1.7. 1.7. Yani şu demek oluyor. 1 kW elektrik yakar iken 1.7 üretiyor. Yani üretimim azalıyor artık. Yani çok soğuklarda bana yüzde elektrik normal elektrik ısıtıcıya göre %70 daha karlı oluyor. Diğeri %300 karlı iken bu şekilde %70 karlı oluyor. Yani çok soğuklarda işe yaramıyor. Yani verimi yok. Yani çok faydası yok. Yapılan yatırımın çok faydası yok. O yüzden çok soğuk yerlerde ısı pompaları tercih edilmiyor. Aslında buradaki diyagramları hep dış hava olarak düşündük. Buradaki sıcak su olarak da düşünebiliriz. Mesela siz dış havayı değil de sıcak suyu dış ünitesinden geçirirsiniz bunun. O su kaynaklı alırsınız. O zaman COP'si ne kadar artıyormuş? Bakalım, 20 derece bir su kaynağınız var. 45 derece almak istiyorsunuz. Bakın yaklaşık olarak 4.6 COP var. Yani 1 kW harcar iken, onu da şuraya yazalım. 1 kW elektrik harcar iken 4.6 kW ısı alıyorsunuz. Bu müthiş bir şey. Yani %460 elektriğe göre. Tabii ki buna göre doğalgazı da kıyaslarsınız. Isı kaynağınız ne kadar yukarı gidiyorsa o kadar veriminiz artıyor. Mesela 40 olursa, mesela 40 derece olursa gördüğünüz gibi 5'in üzerine çıkıyor. 5 kat ısı alabiliyorsunuz. Yani bu tamamen enerji kaynağıyla ilgili bir durum. Şimdi bu ısı pompası ile ilgili daha önceden yayınlamış olduğum bir video vardı. Isı pompası nedir, nasıl çalışır, bunu videosunu izleyebilirsiniz. Bu konunun da çok merak edilen bir konu olduğunu biliyorum. Herkesin kafasında soru işareti var. Yatırım neye göre yapılır, yapılabilir mi? Tabii ki bu diyagramlara bakılaraktan karar verilebilir. Tabii ki bu her firmanın diyagramı aynı değildir. Çünkü oradaki kompresörün verimliliği var, gazın verimliliği var ama 3 aşağı 5 yukarı bunlar birbirine yakındır. En fazla %10 oynasın.
Buradaki 8 kW R407C gazına göre bir ısı pompası Wolf'in, bakabilirsiniz internetten. Wolf marka, Alman markası mı bilmiyorum ama Almanya'da Wolf olarak geçiyor. Bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Her geçen gün daha güzel bilgiler vermek niyetiyle, bilgiler eklemek niyetiyle, bilgilendirmek niyetiyle sizleri seviyorum. Sizler varsanız ben varım, sizler yoksanız ben yokum. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.